Evet, bugün 16 Kasım 2025. Tek başıma mantar avına çıktım. İlk mantarım bir agaricus, yani çayır mantarı oldu. Şöyle kapatalım. Evet. Çok güzel taze bir örnek. Güzel bir başlangıç. Hedef mantar tabii ki de balkadın mantarı. Ama arada bu güzel mantarları bulmak da güzel oluyor. Mantarlarımız bakalım nasıllar. Bayağı da büyümüşler bunlar, toplayan olmamış. Şöyle iki parça mantar aramaya devam ediyoruz. Evet, değilmiş. Balkadın zannettim ama değil. Başka bir mantar. Evet. İki tane balkadın olduğunu düşündüğüm bakalım. Ama gene küçük örnekler herhalde. Evet, balkadın ama eski biraz. Çocuklar olmamış bunlar. Kurtlar geziyor üstünde valla. İki parça. İki parça, iki parça gidiyoruz bakalım. Mantar aramaya devam. Ormanda ilginç bir mantar gördüm. Onu size çekmek istedim. Bakın burada küçükleri de var. Şurada bir tane daha gördüm. Bakın. Koparmak istemiyorum. Çünkü çok güzel. Görsel olarak da müthiş. Acaba bu ne mantarı? Bilen var mı? Bilen varsa yazsın lütfen. Evet, bilinmeyen bir mantar daha. Şurada küçüğü de var. Bunu kopartıp incelemek istiyorum.
Evet. Böyle bir mantar. Acaba ne mantarı? Evet, bugünkü mantar avının sonuna geldik. Tek başıma çıkmıştım. Bayağı bir yol kat ettim. Ama verimsiz bir av oldu. 4 parça mantar bulabildim. Bir tane de çayır mantarı var. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kal.